Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere hesap makinesi adında bir oyun buldum, onu göstereceğim. Şimdi uygulamaya giriyoruz. Buradan arkadaşlar karakter seçiyoruz. Ona gözlük veriyoruz. Sonra X ile hazineyi buluyoruz. AC'ye basıp oyuna başlıyoruz. Şimdi hazineyi aldıktan sonra yılan olayı var. Ama yılana isterseniz balta veya okla saldırabilirsiniz. Evet, rekorumu kırdım. Şimdi oyunda isterseniz paket açabilirsiniz. X'e basıyoruz ve bana bir ev verdi. Şimdi bir daha bastığımda anakonda verdi. Şimdi oyunda kuş besleme de var. İki kere AC butonuna basıyoruz ve kuşumuz geliyor. Ardından ona böyle yemekler verebilirsiniz. Şimdi diğer olayımız timsah. Timsaha istersek böyle saldırabiliriz. Ve 126 puan aldım. Şimdi istersem diğer oyuncularla rekabet de yapabilirim. Şimdi diğer olayımız ise yine paket açma. Eğer iki kere X'e basarsanız size büyük ihtimalle eviniz için çatı ve ikinci oda verecektir. Şimdi diğer mantığımız ise şu. Balta ne işe yarıyor? Balta ile isterseniz ok yapmak için ağaç kırabilirsiniz. Şimdi mesela iğneyi balonda deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi direkt yok oluyor. Evet. Şimdi isterseniz kuşunuza daha kuşunuza sadece bu mamayı verebiliyordunuz ve karınca farmı da yapabilirsiniz. Tek yapmanız gereken buraya kırık bir gözlük koymak ve aynı zamanda bir ters balta koymak. Bunları karıncalar yuvalarını götürecektir ve siz de karınca farmı yapabilirsiniz. Bugünlük videomuz buraya kadardı. Şimdilik hoşça kalın.